Değerli arkadaşlar, tekrardan merhaba. Bu videoda C programları yazabilmemiz için gerekli olan derleyicinin kurulumunu ve anlatımını yapmaya çalışacağım. Öncelikle benim kullan kullanacak olduğum derleyicinin indirilimi yapalım. CodeBlocks gördüğünüz gibi ismi. İlk siteye giriyoruz. Ardından Download sekmesinden The Binary Release gördüğünüz gibi bu linke tıklıyoruz. Burada gördüğünüz gibi birçok işletim sistemi için sürümleri bulunmakta. Windows, Linux ve Linux'ın sürümleri. Ardından Mac O S X için gördüğünüz gibi e, sürümleri mevcut. Ben Windows kullanıcısı olduğum için şu linkten indirme işlemini başlatıyorum. Gördüğünüz gibi beş saniyelik kısa bir süre sonra indirme işlemi başlayacak. Tabii ben daha önceden indirdiğim için indirme işlemini yapmıyorum. Bu zamanı anlat, başka bir şey için değerlendireceğim. Setup dosyasını tıkladığımız zaman basit bir installation sayfasıyla karşı, karşılaşıyoruz. Next dedi diyerek ilerliyoruz. Kullanıcı sözleşmesinden bahsediyor. Kabul edip şu ayarlara dokunmuyoruz. Next deyip e, gördüğünüz gibi buradan kurabileceğiniz dosyayı seçebilirsiniz. Ben aynen bu şekilde bırakıyorum ve install diyorum. Daha önceden ben kurduğum için e, bir uyarı mesajıyla karşılaşıyorum. Sizde büyük ihtimal olmayacaktır. Evet deyip yükleme işlemini başlatıyorum. Bu sırada ben size kısaca derleyicilerden bahsedeyim. Derleyiciler yazılan kodları çalıştırılabilir hale getirilmesi için kullandığımız e, aracı programlardır. C programlama dili için birçok derleyici bulunuyor gördüğünüz gibi. Ben CodeBlocks derleyicisini kullanıyorum. Açık kaynak kodlu bir derleyicidir. Geliştirilebilir bir derleyicidir. Siz de başka derleyiciler kullanabilirsiniz, test edebilirsiniz. Ancak ben şu anda bunu kullanıyorum ve anlatımı bunun üzerinden yapacağım. Derleyiciler e, yazılan kodları çalıştırılabilir hale getirmesini sağlar dediğim gibi. Evet, burada "Do you want to run CodeBlocks now?" diyor. Yani CodeBlocks şu anda çalıştırmak istiyor musunuz diyor. Evet diyelim. Next deyip kurulumu bitirelim. Gördüğünüz gibi burada da The Open Source yazıyor. Açık kaynak kodunu belirtiyor. Gördüğünüz gibi e, arayüze ulaştık. Buradan projelerimizi başlatabilir, yeni proje oluşturabilir, var olan projeleri açabilir ve e, proje geliştirme işlemini yapabiliriz. Yeni bir proje oluşturmak için neler yapmamız gerekiyor? Kısaca bir kullanımından söz edeyim. Burada gördüğünüz gibi birçok e, araç bulunmakta. Yeni proje geliştirmek için direkt burada bulunan Create a New Project, yeni proje oluştur seçeneğini tıklayabiliriz. Veya buradan New File seçeneğinden Project seçeneğini tıklayarak yeni proje oluşturabiliriz. Veya şuradaki file'dan New diyerek yeni proje oluşturabiliriz. Evet, yeni proje oluşturma seçeneğini tıklıyorum.
Buradan Console Application seçeneğine tıklayıp Go diyorum. Ardından Next deyip buradan C dilini seçiyorum. C plus plus değil, C dili. Next deyip buradan projeme bir isim veriyorum. İlk proje. Ardından buradan e, projenin oluşturulacağı dosyayı seçmem gerekiyor. Tıklayıp masa üstünden hemen yeni bir klasör oluşturalım. Evet, buradan seçip tamam diyoruz. Next deyip bunlara hiç dokunmuyoruz. Finish dediğimiz zaman projemiz oluşturulmuş oluyor. Şuradan Source'a tıklayıp Main C'ye tıkladığımız zaman evet, ilk projemiz gördüğünüz gibi başarılı bir şekilde oluşmuş oldu ve bize hazır bir program sunmuş oldu. Buradan e, Build and Run diyerek derleyip çalıştır seçeneğine tıklayarak ilk programımızı çalıştırıyoruz ve gördüğünüz gibi Hello World seçeneği karşımıza çıkmış bulunuyor. Bir dahaki videoda şurayı, yani kod yapısını anlatacağım. Ee, şu an kafanız karışmasın. Teşekkürler.